Arkadaşlar hepinize merhabalar, selamünaleyküm. Ee, bugün teknemizin tikleriyle ilgileniyoruz. Tiklerimiz doğal tik. Doğal tik olunca da işte doğalın yapım aşaması, bakım aşaması vesaire bayağı bir sıkıntı oluyor. Teknemizin ilk videolarında e, görmüştünüz. Tikler bayağı kötü durumdaydı. Şimdi görünen tiklerimiz e, diğerlerinden daha iyi durumdalar. Şöyle biraz tiklerle alakalı yakından birkaç e, problemi göstereceğim sizlere. Daha sonrasında diğer işlemleri tek tek anlatmaya çalışacağım. Tikler güneşte kaldığı zaman şöyle iyice yaklaştığımda şöyle gördüğünüz üzere ciddi derecede aralarında sika denen bir malzeme var. O malzeme ile tikin arası tamamen boşalıyor. Yani şurada gördüğümüz üzere buralardan da tikin altına komple su gidiyor. Su gittiği zaman da bu tikin altında olan su kontrası zamanla şişiyor. Şiştiği için de e, sıkıntılara yol açıyor. Şimdi bugün e, bu işleri ustalara yaptırmıyoruz. Çünkü ustalar bu işlere çok çılgın paralar istiyorlar. Bugün Emre burada, Mustafa burada. E, onlar tamamen kendi el işçilikleriyle araları maket bıçağıyla, tornavida yardımlarıyla komple boşaltıyor. Boşalttıktan sonra sikamızı silikon tabancası ile e, komple yeniden sıkacağız. Donmasını bekleyeceğiz. Donduktan sonra da e, üstte kalan fazla parçaları maket bıçağıyla tekrar keseceğiz. E, düz bir zeminle karşı karşıya kalacağız. Şu an gördüğünüz üzerine tiklerimizin üzeri zımpara yapıldığı için gayet kendine gelmiş durumda. E, bütün sika işlemleri kesildikten sonra, bittikten sonra tekrar bir zımpara yapılacak. Zımpara yapıldıktan sonra da tik yağı denen e, bir yağ ile tiklerimizi doyana kadar yağlayacağız. Yani ahşabı yağlayacağız ve doyana kadar. Ahşapla yağlandıktan sonra şöyle düşünebilirsiniz. Hani ahşap ıslandığında koyu güzel bir renge bürünmüş oluyor. Aynı öyle bir görüntüyle karşı karşıya kalacağız. Teknemizin geçen videosunda biliyorsunuz işte kışın e, fırtınada ciddi bir darbe almıştı. Bu darbenin eserini kapattık. Bu gördüğünüz yer, şöyle birazcık daha yaklaşalım. Komple burası kırıktı. Kırık olan yerimiz komple yapıldı, düzeltildi. Teknemizin jel kotu e, zamanla durduğu için çok sarı olmuştu. Teknemizi komple e, zımparaladık. dört yüz veya beş yüz numara zımparayla zımparaladık. E, içeride çalışan ustalarımız var. Bu ustalarımız da içerideki ahşaplarımızı, bu gördüğünüz alanları komple zımparaladılar. Bazı yapılması gereken işlemler var. Bazı vidaları paslanmaz vida yerine normal vidayla yaptıkları için e, o vidaların kafaları hep kopmuş. Şu an o işlemler yeniden yapılıyor. Komple mavi bantlı gördüğümüz yerler zımparalanıyor. Zımparalandıktan sonra da Vernikleri atılacak. Dolguları yapılıyor. Vernikleri yapılacak. En sonda bütün işlem bittikten sonra cilalama işlemleri yapılacak. Ee, teknemizin içini çok gösteremiyorum çünkü elimizde kaba gelen her şeyi kameraya atıyoruz. Kameramızın içini en son yapacağım. Teknemizin motoru hala yok. Ee, motorumuz gelmedi. Aşağıda ciddi işlemler yapıyoruz. Yani, e, problem yok ama ileriye dönük güzel olması için mesela burada gördüğünüz, e, bir hortumumuz var. Burada daha önce telli gırtlak hortum vardı. O hortum biraz bizi korkuttuğu için o hortumun yerine çok daha güçlü bir şey taktık. Depolarımız komple söküldü. Bütün içindeki mazot çıkartıldı. Çünkü zamanla, e, mazotların içinde su oluşumu oluşuyor. Ve de o da bekleye bekleye mazotun içinde su oluyor. Bunu da nereden anladık? Ee, her filtreyi söktüğümüzde suya denk geldik. Su, e, dizel motorlar için, hatta bütün motorlar için su ciddi bir problem. Ciddi bir problem olduğu için de bütün filtrelerimizi söktük. Mazot depolarımızı boşalttık. Hepsini ayarladık. Akülerimizi, akülerimizi şarja göndermiştik. Bütün şarj işlemleri tamam. Bu akümüz bizim servis akümüz. Zannedersem iki yüz amper olması lazım. Burada da diğer işlerimize yarıyor. Ee, ağırlık denge problemimiz vardı. Bizim akülerimiz buradaydı. Şimdi akülerin hepsi oradan sökülecek. Bu tarafa yerleşecek. Akümüz burada olacak. yetmiş litre su depomuz vardı. yüz elli litreye çıkaracağız. Karşıda gördüğümüz boş bir alan var. Ee, o alanı değerlendireceğiz. Çünkü teknede tatlı su çok ihtiyaç oluyor. Bayağı bir sıkıntı durumuyla karşı karşıya bırakıyor. Su bittiği zaman kalıyorsunuz. O yüzden yüz elli litreye çıkaracağız. Teknemizde zaten iki veya üç kişi yaşayabilecek şekilde tasarlanmış durumda. yüz elli litre suyla da iş görebileceğimizi düşünüyoruz. iki yüz yirmi sistemimiz zaten teknemizde var. Birçok yerlerde böyle üçlü prizlerimiz vesairelerimiz var. Şimdilik size anlatacaklarım bu kadar. Ee, inşallah motorun montajı da yapılırken videoyu çekeceğim. Motorumuzda bayağı işlem yaptık. Burada bütün her şey bantlanarak koruma altına alındı ki hani zımpara, vernik, cila o tip işlemler yapılırken sıkıntıyla karşı karşıya kalmayalım diye. Ustamız da burada dolgu işlerini yapıyor. Bu dolgu şu an biraz kötü görünüyor ama kuruduktan sonra o alanlar komple zımpara yapılacak. Pürüzsüz bir hale getirilecek. Daha sonrasında vernik işlemi de yapılacak. Koyu bir vernik kullanacağız. Üstüne de en son cilamızı attığımız zaman gayet güzel, pürüzsüz, temiz bir zeminle karşı karşıya kalacağız. Zaten krem rengiyle ahşabın uyumu gayet düzgün oluyor. Şöyle böyle girmeyecektim ama bir girmek istiyorum. Çok karışık. E, tuvaletimizle ilgili bakımımız var. Tuvaletimiz komple yerinden söküldü. Kenarlardaki sıkıntıları görüyorsunuzdur. E, tiklerimiz komple zımparalandı. Karşı dolabımızın arka tarafında olan E, civata yerlerini görebilmek için tekrar onları söküp paslanmaz hale getirdik. O yüzden dolabımızı sökmemiz icap etti. Dolabımızı söktük. Onun da vernik cila bakım işleri yapılacak. Tuvaletimiz bakımda. Elektrikli bir tuvaletimiz var. Manuel, pompalı değil. Ee, onun da içinde pervanesi kırılmış. Pervanesinin siparişini verdik. Gelecek, geldiğinde hepsini temizlenmiş vaziyette yeniden yerine montajını yapacağız. Teknemizi birazcık da böyle genel itibariyle göndermek, göstermek istiyorum. Ee, çok mat bir görüntüye sahipti. Şu an işte bir kat zımpara, ee, bir kat pasta yapıldı. Pasta ile zımpara bayağı bir üzerinden sarılığını attı, beyazlaştı. İnşallah bir saat sonra kadar falan köpüklü suyla bir yıkaması gerçekleşecek. Yıkandıktan sonra tekrardan bir kat pasta atacağız. Pastamız bittikten sonra güzel bir cila aldık. Kalın çizgiler için ayrı, ince çizgiler için ayrı. Onlar için de komple pasta cilamızı atacağız. Tabii e, bu işlemleri kendimiz niye yapıyoruz? Aslında birincisi kendimiz yaptığımız zaman e, güzel vakit geçiriyoruz. Zaten biz kendimize tekneyle ilgili bir yirmi gün zaman ayırmıştık. E, bu yirmi gün zamanın zannedersem çalışma hacmi olarak bakarsak şu an yedinci sekizinci günündeyiz. E, tekneye bir pasta cila atılmasını istediğiniz zaman en düşük verecekleri ücret iki bin iki bin beş yüz lira gibi bir rakam oluyor. E, biz de bunun yerine iki tane <laughs> yövmiyeci tuttuk. <laughs> Mustafa da Emre de benim çok samimi arkadaşlarım. Sağ olsunlar, yardım ediyorlar. Ee, beraber işlemleri hallediyoruz. Çok da hızlı gidiyor. Siz de tabii etrafınızdan arkadaşlarınız varsa, elinden iş imkanı gelenler, onlarla beraber yaparsanız çok güzel ee, hem vakit geçirmiş olursunuz hem de çılgın ücretler ödemekten kurtulursunuz. Bizim bir paslanmaz sıkıntımız vardı. Paslanmazlarımız e, şöyle diplerinden bir gevşeme söz konusu vardı civatalarıyla ilgili. Bir de işte o fırtınada kırılan parçamız vardı burayla ilgili. Burada da güzel yaşlı bir ustamız var. Kendisine dedik ki hani bu kırılan parça hani buradan ucundan e, oraya kadar yerleştirelim. Yerine takalım dedik. Bir de bu gevşeyenlerin hepsini yani arkadan önden ne, nasıl olacaksa hepsini bir sıkalım dedik. Bizden beş bin T L ücret istedi. Biz de şaşırdık hani niye beş bin T L bir ücret istediniz bizden diye. Ee, bir tane personel tutacağını, onunla beraber yapacağını söyledi. Biz de beş bin T L bize fazla geldiği için vazgeçtik. Dedik biz kendimiz yaparız. Emre dolapları söktü, cıvataları aldık. Birimiz içeriden, birimiz dışarıdan alyanla çok güzel bir şekilde havşa başlı hem de paslanmaz. Eksiklerimizi de görmüş olduk. Hepsini tamamladık. Bütün e, işlemlerimizi yaptık. Şu an kaya gibi. Yerinden oynamıyor. Gayet düzgün durumda hepsi. En son bittikten sonra hepsinin bir e, bazı yerlerde boşluklarımız var. Oralara komple silikon bakımları vesaireleri yapılacak. İçeriye su almasın diye. Çünkü tekne yol yaptığında oralara sürekli su geliyor.
Onları da yaptıktan sonra gayet düzgün, sağlıklı bir işle karşı karşıya kalacağımızı umuyoruz. Ee, ön tarafta bir minderlik yerimiz vardı. Onunla ilgili e, tentemizin e, cam bölümünü değiştiren abimizle görüşmüştük. E, burada biliyorsunuz tentelerimiz var. Takılacak onlar tekrar. O tentelerimizin cam bölümlerini dokuz yüz T L'ye değiştirdi. Ön tarafta da işte ikiye ikiye yüz kırk santim bir güneşlenme minderine ihtiyacımız vardı. O da iki bin T L'ye yapabileceğini söyledi. O fiyat da bize çok yüksek geldi. Onu da bir döşemeci tanıdığımız vardı. Gittik onunla beraber görüştük. Hatta böyle arkası yastıklı vesaire güzel bir ürünle karşı karşıya kaldık. Ee, üzerinde kullanacağımız kumaşı da tamamen marin olmasını rica ettik. Onu da marin kataloğundan kendimiz baktık. Kendimiz siparişini verdik. Verdiğimiz sipariş e, ve ustamızın işçiliği vesairesi dahil hepsine yedi yüz T L istedi. Yani beş yüz lira kumaş ve süngerin fiyatı, iki yüz lira da ben işçilik alırım dedi. Biz de hay hay dedik. Ödemesini de peşin yaptık. İşlemimiz bitti. Zannedersem bir iki gün içerisinde e, güneşlenme minderimiz de gelecek. E, burada yine diğer videolarda göstermiştim. Şurada bir sıkıntımız söz konusu. Bu parçamızı da şuradan başlamak üzere komple kırık bölgemize kadar gidecek şekilde altı metre üzerinden siparişini verdik. Bunu da yine bir ustayla görüşmüştük. Hani ustam bunu buradan kesip komple bizi, bize yenisini yapar mısın diye. Ona da bin sekiz yüz lira gibi bir rakam söylemişlerdi. İşçilik dahil, güzel malzeme kullanacağım dedi. Biz onu da kabul etmedik. Onu da biz kendimiz yaparız dedik. Gittik, araştırdık. Metresi e, zannedersem ya elli beş T L ya altmış T L civarında. Bize altı metresi lazım. Alacağız. İşte perçin ve bir şarjlı matkapla komple perçinliğe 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 devam edeceğiz. Daha sonra da üzerine fitilini, montajını yaptığımız zaman arka tarafta güzel bir durumumuz kalacak. Flaplarımız bizim paslanmazdan. Daha önceki e, neredeyse bu flapları üç yıldır kullanıyoruz. Şu an tabii gayet kötü görünüyor. Zımpara boyası yapıldıktan sonra temizlenecek. Ama buradaki flapımızı kaybetmişiz. Demek ki kaynakları düzgün yapılmamış. O yüzden düşmüş. E, dalgıçımız bakacak. Yerinde bulabilirse alıp takacağız. Yerinde bulamazsa yeniden oraya flap kesimleri yapılacak ve takılacak. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. İnşallah püf noktaları bulduğum sürece tekrardan sizlere anlatım yapmaya devam edeceğim. Zaman ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Merak ettikleriniz varsa lütfen yorumlar bölümüne yazarsanız oradan açıklamaya çalışırız veya bize akıl vermek istiyorsanız oradan akıl verebilirsiniz. Dinleriz. Yapmamız gereken bir şeyler varsa onları da gayet iyi yapmaya çalışırız. Ee, teknemizi inşallah Ege'ye açılacak şekilde, Ege'ye ve Akdeniz'e açılacak şekilde tasarlamaya devam ediyoruz. Teknemizin ismi benim oğlumun ismi. Bir teknem daha var. O da kızımın ismi. İlkim. İlkim Hanım. Diğer teknem Çınar bir. Bu teknem. Şu an işlemlerimiz hızla devam ediyor. Emre'nin sırtı da bir ufak domatese dönmeye başlamış. İyi seyirler arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz vakit ayırdığınız için.